Şimdi arkadaşlar birim kesirler sayı doğrusunda daima 0 ile 1 arasında yer alır. Neden? Bakın. Birim kesirler sayı doğrusunda 0 ile 1 arasında yer alır. Şöyle bir modelimiz olsun arkadaşlar. Şöyle bir modelimiz olsun. Şimdi arkadaşlar bu modelimizin tamamı ama tamamı şöyle. Tamamı nedir arkadaşlar? Tamamı 1 değil midir? Bunun tamamı 1'dir. Neden? Çünkü 8 parçada 8 parçaya alıyorsun. Bütünü alıyorsun. Bunun tamamı 1'dir. Ama ben şöyle bir parçayı alsam, şu kırmızı ile işaretlediğim yeri alsam, bu ne oluyor arkadaşlar? Tamamı 1 ise 8'de 1'ini alıyoruz arkadaşlar. 8'de 1'ini. Şöyle tamamı 1. Hiç olmaması 0. Sayı doğrusu şöyle olsa arkadaşlar. 8'de 1'i de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8'de 8'i zaten 1. Bu da 0. Bakın 1, 1, 8'de 1, 8'de 2, 8'de 3, 8'de 4, 8'de 5. Anladınız mı arkadaşlar? Böyle gidiyor. Tamamı zaten 1. Ben zaten bir dilimini alsam tamamından da düşük almış olmuyor muyum? Tamamından da düşük bir parça almış olmuyor muyum? Kocaman pasta zaten 1. Kocaman pasta 1. Ben birden de küçük olan bir şey alıyorum. Bakın. Birden de küçük bir şey alıyorum. 8 parçadan bir tanesini alıyorum. Birden küçük ama 0 da değil. Çünkü pasta var yani ortada. Hiç 0 hiçliktir arkadaşlar. 0 da değil. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Birim kesirler sayı doğrusunda 0 ile 1 arasında yer alır diyoruz arkadaşlar. Başka? Sayı doğrusu Sayı doğrusunda 0 ile 1 arası payda kadar bölünür ve parçanın denk geldiği yer işaretlenir. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Bakın. Şöyle tekrar bir modelleme yapalım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle olsun. Şöyle 3 dilimim var değil mi? Ben 3 dilimde bir dilimi alacağım. Neden? Çünkü birim kesiri gösteriyorum arkadaşlar. Bakın 3 dilimde bir dilimi alacağım. Şuradaki dilimi aldım. Kural bana ne diyor? Sayı doğrusunda 0 ile 1 arası payda kadar bölünür. Bakın. Bu da benim sayı doğrum olsun. 0, 1, 2 diye gidiyor. Sonsuza kadar gidiyor. Sayı doğrusunu payda kadar böl. Benim buradaki modelimin gösterimi nasıl? 3'te 1 değil midir? 3 parçadan bir parçayı aldım. Tamam, 3'te 1 ise ne diyor? Payda kadar böl. 0 ile 1 arasını bakın. 0 ile 1 arasını payda kadar böl. Neden sildim arkadaşlar? Çünkü 4 parça oldu ama bakın 1 parça, 2 parça, 3 parça. Veya şöyle göstereyim size. Burası zaten 0. Burası 3'te 1, 3'te 2, 3'te 3 zaten 1 demek. Anladınız mı? 3'te 3 nedir biliyor musunuz arkadaşlar? 3 tane dilimin 3'ünü de al. Koskoca pasta zaten 1 değil mi? Evet. 3 tane dilimin 3'ünü de aldım. 1 demek 3'te 3 zaten. Sayı doğrusunu 0 ile 1 arasını payda kadar parçala. Bakın 3 parça. 1, 2, 3. Bir örnek daha yapalım arkadaşlar. Örnek.
Şöyle bir şey çizelim. Bu çokgenimizin adı ne arkadaşlar biliyor musunuz? İlk videolarda görmüştük. Kenar sayısına göre adlandırılıyordu. Altıgen. Evet arkadaşlar, altıgen neden? Çünkü 6 tane kenarı var. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir 6 dilimli bir şeklimiz var. Bunun bir dilimini alıyorum. Şöyle bir dilimini aldım. Bunun gösterimi nasıldır arkadaşlar? Benim toplamda kaç parçam var? 6 parçam var. Ama ben kaçını aldım? Birini aldım. Birim kesir, değil mi? Tamam, sayı doğrusunda gösterelim. Şöyle şuraya 0 diyeyim. Şuraya 1 diyeyim. Ne diyordu? Payda kadar 0 ile 1 arasını parçala. Tamam, parçalayalım. Bakın arkadaşlar, birinci boşluk, ikinci aralık, üçüncü aralık, dördüncü aralık, beşinci aralık, altıncı aralık. Payda kadar parçaladım. Güzel. Yazalım arkadaşlar. Yazalım. 6'da 1, 6'da 2, 6'da 3, 6'da 4, 6'da 5. Burası zaten 6'da 6. Neden? Çünkü ben tamamının tamamını alıyorum. 6'da 6 demek 6 eş parçanın 6'sını da al demek. Anladık mı arkadaşlar sayı doğrusunda nasıl gösteriliyor? 0 ile 1 arasını payda kadar parçala. Bakın 6'da 1 bu şekilde gösterilir. Şunları sileyim. Daha net görün bakın. 6'da 1. 3'te 1. Anladınız mı? Birim kesir bu şekilde gösterilir arkadaşlar. Şimdi neye geçelim? Şimdi birim kesirleri sıralama. Bakın. Önemli bir konu arkadaşlar bu. Önemli bir konu. Birim kesirleri sıralama.
Birim kesirleri sıralama. Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Ben direkt şekil çizeyim. Şekil üzerinden ilerleyelim. Bir mantık yürütelim. Tanım yapmayalım. Bakalım. Şöyle bir şekil çizeyim. Şöyle. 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 Ve şöyle. Şöyle bir şekil çizdim arkadaşlar. Ve şöyle bir şekil çizeyim. Bu kesrimin de birim kesir olduğu için bir parçasını aldım. Aşağıdaki kesirimin de birim kesir olduğu için bir parçasını aldım. Bakın arkadaşlar. Bu kesrim nedir arkadaşlar? 4 parçada bir parçasını aldım değil mi? Bu kesrim nedir? 2 parçada bir parçasını aldım. 4'te 1, 2'de 1. Hangisi daha büyük? Hangisi daha büyük arkadaşlar? Veya şöyle bir şekil daha çizeyim. Şöyle bir şekil daha çizeyim. İyice netleşsin arkadaşlar. İyice anlayın. Bakın. Şöyle. Bunun da bir parçasını aldım arkadaşlar. Kaç parçada? 6 parçada 1. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Morun kapladığı alanı şöyle işaretleyeyim bakın. Ve şu da başlangıç noktaları olsun bakın. Şöyle başlangıç noktaları olsun. Mor bu kadar yer kaplıyor değil mi? Bu kadar büyük bir parça mor. Kırmızıya bakalım arkadaşlar. Kırmızı da şu kadar bir yer kaplıyor. En son yeşile bakalım arkadaşlar.
Yeşilde şöyle minik bir parça. Şimdi buradan ne sonuca varacağız arkadaşlar? Bakın dikkat ettiniz mi? En büyük parçaya sahip olan morun paydası 2. Değil mi? Ortanca olan hangisi? Şöyle ortanca boydaki olan kırmızı, paydası 4. En küçük parça hangisi? 6. Paydası 6. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Birim kesirlerde paydası küçük olan daha büyüktür. Paydası küçük olan daha büyüktür. Bakın burada gördünüz. 2. Şöyle iki dilim kaplıyor. Yani iki parçanın bir parçası şöyle kocaman bir parça. Değil mi? 4 parçanın bir parçası şöyle minik bir parça. 6 parçanın bir parçası şöyle minik bir parça. Bunu şöyle de düşünelim arkadaşlar. Kalemi kağıdı bırakın. Bırakın beni dinleyin iyice. Bir doğum günü partisi var. Benim doğum günü partim var. Bu partiye sen ve ben katılsak kişi başı birer dilim düşüyor. Bak, kişi başı birer dilim. İkiye böldüm pastayı. Kişi başı birer dilim düştü. Daha sonra iki arkadaşımızı çağırdık. Sen, ben, iki arkadaşımız. 4 kişi olduk. Ne oldu? Kişi başına düşen pasta sayısı bak gördüğün gibi azaldı. 4'te 1. Daha sonra iki arkadaş daha geldi. Bu sefer ne oldu? Kişi başına düşen pasta sayısı daha da azaldı. Bak. 6'da 1 oldu. Yani benle sen birlikte bu doğum günümüzü kutlasaydık sana da bana da daha büyük pasta düşecekti. Ama 6 kişi olduk. Daha küçük pasta düştü. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Not, şöyle büyük güzel bir not yazalım. Not. Birim kesirlerde, hatta şöyle büyük harflerle yazayım. Birim kesirlerde paydası küçük olan daha büyüktür.
Daha büyüktür. Bu notu unutmayın arkadaşlar. Güzel bir not bu. Anladık mı arkadaşlar? Sen ve ben beraber kutlasaydık doğum günümüzü kocaman birer dilim pasta yiyecektik. Ama 6 kişi olduk. Ufacık bir dilim pasta düştü. O yüzden birim kesirlerde paydası küçük olan daha büyüktür. Örnek çözelim. Hemen bir örnek çözelim arkadaşlar. Şöyle bir örnek çözelim. Ondan sonra konuyu bitirelim. Şöyle bir dilim olsun ve şöyle bir iki tane eş dilim var arkadaşlar. Şöyle bölüyoruz. Şöyle. Tam ortadan geçtiğini farz edin. Bütün dilimler eşit arkadaşlar. Bütün dilimler eşit. Ve ben bunun bir dilimini alıyorum. Birim kesir olduğu için bir dilimini alıyorum. Ve burada da şöyle bir tane tam ortadan çizeyim arkadaşlar. Şöyle bir tane çizgi çizdim. Ve bunun da sadece bir dilimini alıyorum. Şimdi arkadaşlar şekil ortada. Hangisi daha büyük? Hangi dilimim daha büyük? Şurada kocaman bir dilimim var. İkinci şekilde. Bunun gösterimi nasıl arkadaşlar? İki parça da bir parça. Bununki kaç parça arkadaşlar? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 parça. 16 parçada bir parça. Arkadaşlar görüyorsunuz. Doğum günümüz var. Sen ve ben kutluyoruz. Pastanın yarısı bana, yarısı sana. Büyük bir dilimi bana, büyük bir dilimi sana. Ama 16 kişilik bir parti verdiğimiz zaman küçücük, ufacık bir dilim düşüyor. Paydalara bakıyorum. 2 daha küçük değil mi 16'dan? Notumuz ne diyordu? Birim kesirlerde paydası küçük olan daha büyüktür. Görüyoruz burada arkadaşlar, paydası küçük olan daha büyük oluyor. Bakın. Yani 1 bölü 2 büyüktür 1 bölü 16'dan. Bu doğum günü pasta modelini unutmayın arkadaşlar. Sınavda veya soru çözerken aklınıza gelsin. Yani çok yararlı bir bilgi. 2 kişi kutlarız, doyana kadar pasta yeriz. Ama 16 kişi olur, ufacık bir dilim düşer değil mi? Bu aklınızda kalsın arkadaşlar.